Herkese merhabalar, YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Duymaz. Bu da Halil Şenol abim ki bugün kendisiyle beraber pizza yapacağız. Kendisi pizza ustası. Arabistan'da lokantası var. O da çok güzel pizzalar yapıyor. Şimdi göreceksiniz ne kadar güzel olduğunu. Hadi hemen hamurun yoğurmasına geçelim. Benim şuradan başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı mayam var. Kuru maya, yaş maya da olabilir. Fark etmez. Evet, mayamı aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Ve bir su bardağı ılık su ekliyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum.
Aynen.
Evet, çok güzel bir pizza yapacağız. Şu ana kadar bu pizza YouTube kanalında yok. Daha önce paylaştım. Ama böyle bir pizza tarifi yok bu YouTube'da. Evet, şimdi ortasında böyle bir havuz oluşturduk. Videoyu tarif videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videoya yorum yaparsanız mutlu olurum. Teşekkür ederim. Şimdi elle yoğurma kısmına geçiyorum ben bunu. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Değil mi Halil abi?
Evet. Bu tam bir kulak memesinden daha yumuşak olacak. Bunu
Biraz daha su ekleme gerekiyor. Kontrollü bir şekilde biz ekliyoruz. Tamam Halil abi. Evet, hamuru yoğurdum. Şu şekilde kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurdum. Ben bunu 15-20 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Ve biz malzemeleri hazırlayacağız üzerine. Üstü için. Pizzamız için biberimiz var burada. Burada da mantarımız var. Sosisimiz, beyaz susam, kaşar peynirimiz ve sosumuz var. Burada da sucuk, siyah zeytin ve domatesimiz var. Burada da üstünde mısır ve yine biber var. Ve krem peynirimiz var burada. Yaklaşık bir yarım saat falan mayalandırdık. Kulak memesi yumuşaklığını aldı. Şimdi biz bunu bezelere ayıracağız. Evet, hala bir bezelere ayırıyor kendisini.
evet, pizzamız zaten ince pizza olduğu için biraz daha kıtır olacak. Çok mayalı değil.
Evet,
Şimdi bizim 3 tane tepsimiz var.
Tamam gel.
3'e bölüp bunları açacağız şimdi. Gel Taha'cığım, açsana.
Ben alayım bir tanesini.
Bezelerimizi açıyoruz yuvarlak şekilde. Zaten pizzalarımızın tepsisi kadar. Evet, tepsilerin boyutunu da açıyoruz. Bunları da
Şimdi bunların özel bir şey yapacağız. Etrafı peynirli pizza.
Tepsinin boyutunu da açıyoruz.
Böyle etrafını peynir sürmek için de güzel bir kağıttan dolum yapıyoruz.
Sıkma torbası oluşturduk bu sayede.
Şimdi de bunu güzel bir keseceğiz.
Keseceğiz mi?
Yok tamam, şuradan böyle kestim bunu çok şipşak olarak.
Aynen.
Böyle seninki başlayalım.
Tamam. Abi kaşar peyniri
Çok oluyor değil mi?
Olur. Kaşar peynir, krem peynir, labne, ne istiyorlarsa ekleyebilirler.
Olmayanlar için koyabilirler ya da hiç koymadan da yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi.
Bizimkisi tam bir krem peynir.
Bunu yaşasın artık. Bakalım.
Aynen. Sıkıntı katlar.
Tabii etrafına doğru. Aynen. Zaten katlaması aslında çok kolay.
Sadece unlu olmayacak bize.
Evet, şu an ben bir tanesini hazırladık. Şu şekilde. Ben bunu tepsimin içine koyacağım. Tepsiye alamıyoruz, unluyoruz değil mi abi?
Hayır, hafif unlayalım tepsiyi. Çok hafif serpme.
Hafif bir un serpiyorum içine. Ya da fark etmez, yağlayabilirsiniz.
Burada.
Evet, şu şekilde yağladım. Unladım. Biraz.
Şimdi onun altı yapıştı durduğu için.
Masanın biraz yapıştı aynen. Kaldırmak biraz zor olacak.
İstiyorsan katla, üstüne katlatalım. Tam aynen.
Aynen şu şekilde alırız. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz büyük yaptık.
Bunu küçülteceğiz. İçine doğru. Etrafını yukarı kaldır. Ortalardan içine alacağız.
Biraz aşağı gidiyor. Biraz eline gidelim. Önce bunları tepsiye. Aşağı gidiyor.
Tamam, aynen.
Karıştırdık şu şekilde.
Gözükmeyecek piştikten sonra çok güzel bir hamur olacak.
Evet. Şimdi üzerine sos ekleyeceğiz. Ben sosun tarifini yapmasını da tarifini de videonun alttaki açıklama kısmına ekliyorum her zaman dediğim gibi. Oradan bazı yeri anlamadığım zaman oradan yazılı bir şekilde okursanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ben bunu sosluyorum.
Şey yapacağız, tepsiye alabilir miyim?
Bu arada bu sosu mutlaka siz denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir sos.
En büyük, en büyük. O siyah.
Yapıştı tam.
Tuttum abi, hepsi tuttum. Abi un koymadık.
Ha burada. Burada.
Bu arada kamera arkasını da çekiyoruz. Onu da yükleyeceğiz. Oradan onu da izleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin diyorum. Çok eğlenceli bir kamera arkası oldu.
Evet. Birincisi hazır. Şu an burada bir tane hamur var. Ben hemen ona geçiyorum.
Ben onu tamamlayayım.
Şunu tamam. Bismillah.
Bu yapıştı bak.
Şöyle aynı şekilde bir bezeyi oluşturuyorum.
Burada.
Oklava nereye gitti? Unluyorum böyle yapışmasın diye. Aynı şekilde üçüncü kalan bezemi de açıyorum ben. Yuvarlak bir şekilde. Kolayca açılıyor zaten. Böyle ilk önce elimle başladım. Ondan sonra oklavamı aldım şöyle.
Onu ne yapalım? Etraf peynir yapalım mı tekrardan?
Yapalım onu.
İstiyorsan bol bol una ekleyelim altına.
Yapışmıyor.
Yapışmasın altı.
Yok, iyi iyi.
İyi mi? Çok iyi.
İyi.
Ben
Evet, şimdi hala bir üstüne malzemeler ekliyor. Ben üçüncü kalan hamuru açıyorum.
şimdi istiyorsanız bunu sonra yapalım. Yumurta sarısı
Aynen, yumurta sarısı ekleyeceğiz. Altın gibi kızaracak.
etrafına en son yanlar böyle biz ilk önce sosisli yapacağız. Sucuklu yapacağız.
Evet, siz istediğinizi tercih meselesi ya. Koyabilirsiniz istediğinizi.
Çok iyi. Bence evet. Büyüklüğü de yeter. Tabağımız küçük ya. Madem ki gibi
Evet, ben de bunu açtım şimdi.
domatesleri de yapalım onu.
Bunu da aynı krem peynir mi koymalı?
Bitirelim onu da.
Tamam, bunu da aynı şekilde krem peynir ekliyorum.
Diğer biberleri şeyi alayım. Mantarı.
Evet, aynı şekilde katlıyorum ben bunu. Kenarlarını.
Yumurta sarımızı alabilir miyim? Bir de susamı da açabilirsek çok iyi.
Susamı açabilir miyiz peki?
Melek, susamı açabilir misin belki?
Böyle. Çok hafif. Ne dökelim? Elime dök. Yeter. Bunu da etrafını susamlayacağız şekil olsun diye. Hem krem peynir hem susam poğaça gibi olacak.
Çok güzel oldu ama ben çok beğendim. Aynen, bunda şey kaldı. Tepsi nerede? Diğer tepsi. Tepsi verir misin Melek? Getir koy şuraya.
Bir tane pizzamız bitti.
Evet, birinci pizzamız hazır.
Böyle fırına gidecek.
Bunu fırına gönderiyoruz. Bunun da fotoğrafını çekelim abla. Bunun bir fotoğrafını alalım.
Yani çünkü o pizza bir yapıştı.
Koy, bir şey olmaz bundan, koy. Orasını çekmeye gerek yok zaten, küçülterek.
Pizzanın bittiğinden ve şeyden bahset.
Zaten hani. Evet, son olarak üzerine mantarları ekledik. Önce de ısıtılmış 200 derecelik fırına gönderiyorum ben bunu. Tahminen 25-30 dakika pişireceğiz ama biz ne kadar pişirdiğimizi de videonun sonunda piştikten sonra sizlerle paylaşacağız. Hadi hemen fırına gönderiyoruz bunu. Dakika pişti tam olarak 200 derece. Şimdi sıcak sıcak kesiyoruz biz bunu. Fazla soğutmuyoruz.
Pizza, pizza.
Tamam abi, bu şekilde bir fotoğraf çekelim.
Bu da pizzamız. Etrafı böyle peynirli.
Son halini de göstermek. Tabağımızı aldım. Abla bu sefer yakından çekim yapalım. Evet, çok güzel oldu. Alt şu şekilde kızardı. Alt üst çok güzel pişti.
İstiyorsan bence direkt böyle
Evet. Evet, videomuzun sonuna kadar geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önünüzde yemek istemiyorum ama canım çok çekiyor, ayıp olmasın diye. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.
ye bence.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için.